Nurcan Sabur'la magazin haber başlıkları. Doğuş, meleğimizi kaybettik, acımız büyük. Acı haberi sosyal medya hesabından paylaştı. Gece annemizi kaybettik, meleğimizi yitirdik. Acımız büyük öncelikle. Eşime, kardeşlerine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Ediz Hun, usta oyuncudan kanser açıklaması. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Ediz Hun, 8 ay önce yaşadığı sağlık sorunlarını ilk kez anlattı. Kabızlık şikayetiyle gittiği hastanede kanser teşhisi konulan Hun, kemoterapi gördüm şimdi iyiyim diyerek herkese kolonoskopi uyarısında bulundu. Hüseyin Tatlı, taksi şoförünü darp etti, tutuklandı. İbrahim Tatlıses'in kardeşi Hüseyin Tatlı, Antalya'da konser sonrası oteline gitmek üzere bindiği taksinin şoförüyle ücret tartışması yaşadı. Tartışmanın kontrolden çıkarak kavgaya dönüşmesi sonucu taksi şoförü yaralanarak hastaneye kaldırılırken Hüseyin Tatlı polis tarafından gözaltına alındı ve çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kaynat Bakalım, kapalı gişe kaynatıyorlar. Sahne, tiyatro ve televizyon dünyasının en sevilen kadınları Nükhet Duru, Nilgün Belgün, Saba Tümer'in gündeme damga vuran şovu, Kaynat Bakalım'dan yeni görüntüler yayınlandı. Sansar Salvo, ünlü rapçi babasına şiddet uyguladı, o anları yayınladı. Sansar Salvo olarak bilinen rapçi Ekincan Arslan'ın babası, Gazi Arslan ve annesi Arzu Girgin, oğullarının vesayetini aldı. Bu olayın ardından rapçi babasına şiddet uyguladı ve o anları da sosyal medya hesabından yayınladı. Spor karşılaşmasında açılan normal doğum pankartına tepkiler büyüyor. Başarılı oyuncu Demet Evgar, Sivasspor'un Süper Lig maçında sahaya doğal olan normal doğumdur yazılı pankartla çıkmasına tepki gösterdi. Pankartın altındaki tıbbi olarak zorunlu olmadığı sürece sezaryen doğal değildir ifadesi sosyal medyada kadınların ve kadın örgütlerinin tepkisini çekerken Demet Evgar'dan tepki geldi. Hadise sahnede gözyaşlarını tutamadı. Son dönemin en popüler isimlerinden biri olan Hadise, yaşadığı ayrılıkla magazin gündeminde. Doğduğu Belçika'da sahneye çıkan Hadise, kendisi için çok özel iki kişiyi görünce gözyaşlarını tutamadı.